Orospu çocuğu kan kardeşim Kinyas gitti. Yok oldu. Buharlaştı. Geçen hafta bugün Hilton'da komi bir zarf getirdi. Üstünde bir şey yazmayan. Açtım. Önce ufak bir kağıt. Gidiyorum. Kinyas uzun mesajları ve kelime harcamayı sevmediği için ilk sözcük asıl yapacağı hareketi anlatıyordu. Gerisindeki kağıtlarsa son yazdıkları. Benimle ilgili düşünceleri, tahminleri. Ama haraya girmeden yapılan ganyan tahminleri kadar tutmayan cinsten. Kassandra'dan itibaren yazdıklarını da yatağın yanına yere bırakmıştı. Okudum zarftakileri. Elim mini bara gitti. İçindeki viskiye. Geri çektim. İçkiyi bırakmıştım. Oturdum yatağa. Midemde küçük bir bulanıklıkla. Asitler dalgalanmıştı. Küfretmeye gücüm yok. Öylece oturup karşımdaki boş duvara bakıyordum. Tabii bu bendeki ani değişimin yazdıklarıyla kesinlikle bir ilgisi yoktu. Hakkımdaki düşüncelerini sekiz yaşımdan beri biliyordum. Aramızdaki garip ilişkinin şekli böyleydi. Ben ondan ve hiçbir şeyden rahatsız olmazken o dünyada sadece benden rahatsız olurdu. Birlikte geçirdiğimiz yıllar duygusal olmaktan çok düşünseldi. Beni yatağa çöktürten konu Kinyas'ı bir daha asla göremeyeceğimi tahmin etmemdi. Birçok kez birbirimizi yarı yolda bırakıp ortadan kaybolmuştuk. Ama yazdığı kısacık not ilk defa karşılaştığım bir şeydi. Birçok insan için gidiyorum kelimesinin ifade edebilecekleri Kinyas'ın anlatmak istediği kadar korkunç bir gerçeklik içermezdi. Gidiyorum derken ölüyorum, gelmeyeceğim demek istiyordu. Cezmi'nin son sigarasını da yaktım yatağa uzanıp. Artık anlıyordum. Kinyas bir daha asla dönmeyecekti. Eskiden birbirimizi kaybettiğimiz ya da bir krizin ertesinde terk ettiğimiz zaman son görüştüğümüz yerde beklerdik tekrar buluşmak için. Bir defasında Kinyas beni üç ay bir bankta beklemişti. Ben çekip gitmeden oturup birkaç kelime ettiğimiz bankta. Ama birbirimize böyle garip notlar, kesin sözler hiç yazmamıştık. El yazısının düzgünlüğü, yazdığı kelimeyi her açıdan ne kadar ciddiye aldığını gösteriyordu. Aslında elbet bir gün gerçekleşecekti ayrılığımız. Er ya da geç ayrılacaktı hayatlarımız. Ama böyle olmasını beklemiyordum. Çünkü bana sadece sinirlenip gitmiş olması fazlasıyla insani ve safçaydı. Sıkıldığı için terk etmiş olmasını tercih ederdim. Ya da uykusuzluktan kaçmış olmasını. Ama o toy bir genç gibi sadece kızmıştı bana. Varlığıma sinir olmuştu.
O gün yataktan kalkmadım. Kan kardeşimin ölümünü tamamen hazmetmem gerekiyordu. Bazıları yürüyerek, bazıları yatarak. Ben yatakta dönerek sindirdim Kinyas'ın yok oluşunu. Bir ara koşarak aşağı inmeyi ve sokaklarda onu aramayı istedim. Ama bulduğum takdirde ne diyeceğimi bir türlü planlayamıyordum. Bir sürü kelime vardı kafamda. Ama birleştiremiyordum bir türlü, mantıklı cümleler var etmek uğruna. Döverim dedim ben de. Vururum. Yere düşer, tekme atarım. En azından bir iletişim kurmuş olurum diye düşündüm. Ama vazgeçtim. Kinyas o kadar çabuk kaybolurdu ki şehrin sokaklarında, casus uydular bile bulamazdı onu apartmanların gölgesinde yürürken. Sonsuz yalnızlığım eşsiz bir heykeldi artık. Hatasız bir anıt. Mermer bir başyapıt. Dünyanın sekizinci harikası. Sadece ben kalmıştım Kinyas'tan geriye. Sadece Kayra. Gecenin soğuk sessizliği çöktüğünde midemdeki uğultular duruldu. Terlemem geçti. Hazmetmiştim Kinyas'ın kaybını. İşte bu kadar. Zaten daha ne kadar sürebilirdi ki? Ancak ailemi daha iyi anladım. Onlar belki de yıllarca böyle bir günü tekrar tekrar yaşamışlardı. Kinyas gitti, ben kaldım. Saat dörde geliyordu. Güneşe az kalmıştı. Eşyalarımı topladım. Kinyas'ın yazdıklarını kendi yazdıklarımın yanına koyup çıktım otelden. Arabaya binip gitmeye başladım. Göl başına doğru çıktım. Kulu yazıyordu bir tabelada. İsmi güzel ama kim gider? Benzin aldım. Devam ettim. Birkaç saat sonra sanki Kinyas hala yanımdaymış gibi konuştum arabada. Kendime itiraf etmediğim değil, farkında olduğum ama görmezden geldiğim bir duyguyla boğuşuyordum aslında. Üzüntüyle. Evet, çok üzgündüm. Sürekli maruz kaldığım gözlerimdeki melankoli bulutunun yağmuru değildi. Herhangi bir insanın üzüntüsü kadar basit ve acı vericiydi. Kinyas, yıllar boyunca yarattığımız tarihi ilişkimizi bir saniyede bitirmişti. Doğanın seksen yılda büyüttüğü bir insanı bir saniyede öldürmesi gibi. Bir kez daha doğadan nefret ettim. Küfürlerim nükleer enerji karşıtlarına kadar giderken Konya'ya vardığımı fark ettim. Ülkeye dönmek büyük bir hataydı. İntihara eşitti. Konya'dan güneye geldim. Mersin'e. Günlerce ortalama altmış kilometreyle yol aldım. Herhangi bir polis kontrolünde durdurulmamam büyük şanstı. Ehliyetsiz bir turistim. Ama umursamadım bu ihtimali. Durmadım. Yol aldım. Motorun sesi bütün kulaklarımın mekanizmasını doldurana, bütün beynimi motor yağıyla kavurana kadar.
Mersin limanından bir yerlere gidebilirdim. Ama herhangi bir insanla selamlaşmak bile işkence gibi geliyordu. Ve limanda bir gemi bulmak için merhabadan daha fazlası gerekiyordu. Antalya'ya doğru kırdım direksiyonu. Saatlerin akıyor ve hiçbir acıya rağmen durmuyor olması tek tesellimdi. Kemer'e vardığımda durdum ve arabadan indim. Şimdi Türkis Otel'in deniz gören bir odasının balkonunda oturuyorum. Bacaklarım sızlıyor. Günlerdir pedala basmaktan. Denize girmek istiyorum. Yüzmek. Eskiden yaptığım gibi kilometrelerce dalgalarla dövüşmek. Biliyorum Kinyas'ı rüyamda göreceğimi. Ama istemiyorum. Uyumaktan korkuyorum. Kinyas'ın kabusları. Belki de kan kardeşimin dediği gibi eve dönmeliyim. Hayatta olduklarını tahmin ettiğim ailemi görmeye gitmeliyim. Belki de vurmalıyım kendimi. Kinyas gitti, Kayra kaldı. Kinyas gitti, hayat kaldı. Bir el ateş etsem hepsi ölür mü? Kinyas, Kayra, hayat. Tek bir mermi. Yatağa uzandım. İlk defa zor uyumak. Gerçekten zor. Benim vicdanım hiç olmadı ki. Ne sızlıyor böyle içimde? Ne engelliyor kendimden geçmemi? Bazıları kolsuz doğar. Ben vicdansız gelmişim dünyaya. Vicdansızım. Üç kez tekrarladım şu kelimeleri yüksek sesle. Çocukken yaptığım gibi. Üç kez. Yanlış bir iş yaptığım zaman babamın bana kızacağını düşündüğüm günlerde korkumu silmek için söylediğim o sihirli sözleri tekrarladım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.